Ne haber?
İyilik vallahi. Sen ne yapıyorsun?
Benden değil işte, ne olsun böyle oturuyoruz evde. Anne, anne.
Aşağı inersem kemiklerini kırarım. Çulsuz seni.
Bana mı söylüyorsun?
Sana söylüyor. Başka kimse mi var? Kızımdan uzak dur.
Bak Tenzil abla ayıp oluyor. Neyimi gördün ki benim?
Neyin var ki neyini göreceğim? Allah'ın züğürtü.
Bak mirasçım olunca göreceğim ben sizi. O zaman Aysel'i al diye yalvaracaksın bana.
Başlarım senin şimdi mirasına. Defol git buradan.
Bak Tenzil abla ayıp oluyor ama ha.
Defol git şuradan. Yoksa aşağıya iniyorum, haberin olsun.
Anne vallahi tamam bak. Vallahi bir daha gelmez, ne olur yapma.
Bir daha gidersen ayaklarını bacaklarını kırarım ikinizin birden.
Anne tamam, rezil olacağız anne, söz tamam hadi.
Tamam mı? Tamam.
Anne tamam, otur şuraya tamam. Vallahi bak söz gelmez bir daha.
Bak bu son olsun. Bir daha olmayacak.
Tamam. Tamam anne, bu son, bir daha gelmez.
Çok döveceğim. İkinizi birden bacaklarını ayaklarınızı kıracağım. Yeterse yeter be.
Tamam anne ya, tamam bir daha gelmez.
Bıktım artık.